Nasıl mı hediye internet alacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olursanız hemen videomuza geçelim. Dostlar şimdi kesinlikle ama kesinlikle lütfen videoyu atlatmayın. Video sonuna kadar izleyin. Eğer video atlatırsanız kampanyadan faydalanamayabilirsiniz. Niye diye sorarsanız bakın bazı önemli kısımlar vesaire oluyor. Video atlattığınızda bu önemli kısımları kaçırabilirsiniz. Bu arada dostlar on bin abone olmamıza çok az kaldı. Şu an yedi bin dört yüzlerde sekiz bin abone diyebiliriz. Son iki bin abonemiz kaldı. on bin abone olalım. Gerçekten mükemmel bir çekiliş yapacağız dostlarım. Hepsini kanıtlı bir şekilde mükemmel on bin aboneye özel çok güzel bir çekiliş sizleri bekliyor dostlarım. Lütfen alttan abone olun. Abone olduktan sonra bakın kesinlikle ama kesinlikle abone olduktan sonra buradaki bildirimleri tüm yapmanız lazım dostlarım. Niye bildirimleri tüm yapıyoruz? Bildirimleri tüm yapmamızın amacı dostlar. Şimdi ben kampanya paylaştığım vakit bazı kampanyalar oluyor dostlarım. Anlık olarak hemen gidebiliyor. Mesela geçen arkadaşlar voleybolda beş gigabayt internet kazanma kampanyası vardı. Bunu YouTube'da paylaşamadık. Niye paylaşamadık? Çünkü dostlar kampanya geldikten hemen iki saat sonra kampanya kaldırıldı. Geldikten iki saat sonra kampanya kaldırıldığı için şimdi ben YouTube'da paylaşsam e, diyorsun karşınıza çok geç çıkar. Büyük ihtimalle kampanyadan çoğunuz faydalanamayacaktı. Bundan dolayı dostlarım ben YouTube'da paylaşmadım ama Telegram kanalımızda kampanyayı paylaştım cevaplarıyla birlikte dostlarım, bu voleybol kampanyası. Şimdi abone olup bildirimleri açıyorsun dostlarım. Şimdi hemen kampanyaya geçelim. Hem aktiflik amacıyla hem de dostlar kampanyayı bilmeyen arkadaşlarımızın kampanyadan faydalanabilmesi için bu kampanyadan sadece Turkcell kullanıcıları maalesef faydalanabiliyor. Turkcell olmayan kullanıcılar maalesef bu kampanyadan faydalanamıyor. Yarın da arkadaşlar Turkcell'ler için çok güzel bir kampanya geliyor. Abone olun, bu videoyu like atın dostlarım. Yarın için de Turkcell'ler için çok güzel bir kampanya geliyor. Şimdi bu Turkcell kampanyasından nasıl faydalanacaksınız? Hemen Google Play'e geliyorsunuz. Arama kısmına Turkcell yazıp Turkcell mobil uygulamasını yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra kayıt olup giriş yapıyorsunuz. Zaten dostlar bence çoğunuz bu Turkcell uygulamasını kullanıyordur. Turkcell e, arkadaşlarımız bu Turkcell uygulamasını kullanıyordur. Şimdi hemen Turkcell uygulamasına giriş yapıyorsunuz dostlarım. Turkcell uygulaması bir açılsın. Uygulamanın açılmasını bekliyorum dostlar. Şimdi uygulama açıldıktan sonra dostlarım bakın bu üstte paket servis veya işlem arayın diyor. Hemen geliyorsunuz dostlarım, paket servis ve işlem arayın kısmına tıklıyorsunuz. İzninizle günlük beş gigabayt kampanyasını yazıyorsunuz. Siz izninizle günlük beş gigabayt yazın. Hemen zaten kampanya yukarıda çıkar dostlarım. Hemen izninizle günlük beş gigabayt kampanyasını tıklıyorsunuz. Şöyle kampanya görmüş olduğunuz gibi bu dostlarım. Şimdi kampanya açılsın, size kampanyanın bütün detaylarını da göstereceğim. Şimdi dostlar kesinlikle ama kesinlikle sizlerden herhangi bir ücret almıyor. Ücretsiz bir şekilde hediye beş gigabayt internet alıyorsunuz dostlarım. Şöyle buradan detaylı bilgi diyeyim size, bilgilerini göstereyim. Bakın burada diyor ay itibariyle abone sonrası K H K veri işlem izni veren faturalı faturasız rahat ses hattı olan müşterilerimize günlük beş gigabayt hediye interneti ücretsiz olarak tanımlanacaktır. Varsa hedef kitlesi ve hizmetlerini almak için gerekli sözleşme vesaire bir şeyler diyor arkadaşlar. Burada dostlarım sizin yapmanız gereken tek şey, burada zaten belirtiliyor bakın, gelip günlük beş gigabayt internete katılabilmeniz için izinli günlük beş gigabayt kampanyasını aktifleştirmeniz lazım.
Şimdi buradan katılma koşulları nasıl arkadaşlar? Bakın buradan S M S yoluyla yirmi yedi elli beşe arkadaşlar devam abone izni yazıyorsunuz. Yazıp gönderdikten sonra arkadaşlarım bu kampanyadan faydalanabiliyorsunuz dostlarım. Bunu e, geliyorsunuz mesajlar hemen yirmi yedi elli beşe devam abone izni yazıp gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra bu beş gigabayt interneti ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi kampanyayı bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Onlar için de paylaştım. Hem kanalın aktifliği için de kampanya paylaştım. Çünkü uzun zamandır video paylaşmadığım vakit kanalda büyük bir aktiflik çöküşü oluyor dostlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah çok güzel kampanyalarla tekrardan sizlerin karşısında olacağız dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.